Abi bugünkü maç çok iyi değildi ama geçen de Manisa 3-0 aldı. Şu an hatta 19. sırada kümede, Manisa 16 sırada. Şimdi Ahmet'in burada boş kale kaçırdığı an 2000 az hata yani şu an. Çok da iyi oynamadı Ahmet ama deplasmanda Manisa 16 sırada şu an yükseldi biraz. Kümede değil. Manisa 3-0 yani Hatay nasıl 2-1 alırsa bu ondan çok şaştım hocam. Abi valla çok zoruma gitti bu maç.
Peki futbolcularımıza, Sinan Hoca'ya neler söylemek istersin bunun için?
Sinan Hoca. Sinan Hoca şu an yedekte yıldız oyuncular var. Çektay, Aytaç, bunlar bak bunları oyuna alması lazım ki gidiyor Sinan'ı. Ya Sinan bir şey yapamıyor ki yani hocam. Son dakika gidiyor Albek'i hala Albek de bir şey yapamıyor. Ne başka oyuncular da var bak. Yani Çektay'ı alabilir. Çektay'ı ilk 11'de yapması lazımdı yani ama gitti dakika kaçta aldı? Dakika 90'da aldı abi valla. Maç çok iyi maç değildi.
Beğenmedin.
Çok.
Abi etera tiş gibi açık ve net.
Becadı.
İro bize oyuncu milleti bize diki oyuncu milleti da yağ oranı 0'a 0 emena royi 3 kilo et ba 3 saate et dokun ser suyu niro ke var et dokun iro tope nikanin bilise. İro tope nikanin bilise em jî tên vira sa perê wê didin em nikanin maçê sêkin. İro em nikan maçê sêkin daha xoca bê vê goştê nexwin. Ya em naxwin hûn çima dixwin? Nusrettin jî her rotê hinda sida ûkê vedike dê werin goşt bixwin. Hûn vana goşt dixwin şîşko diwin nikanin topê bîzin. Ya ez kanim derdê vana bikişînim. Ez nikanim derdê xwe bikişînim. Ez têm sahê da derdê vana dikişînim. Wele bize dikî cax ne. Ya ez oyuncu milletê bize dikim ê Bodrumê da yağ tine ê me da 99,5 yağ oraniyê ye. Ava topê nikanî bizî. Ava nikanî derkevî Süper Lig'e. Mêrik derketî diyor Süper Lig'de cağ ne Beşiktaş Galatasaray'a şey olacak. Valla böyle giderse daha bu ligi görmeden çıkacak buradan. Böyle top oynanılmaz. Ya düzelsin kendini ya düzeltemiyorsa çıkar, başka teknik direktörler gelir düzeltir burayı. Biz burada kaç tane teknik direktör gördük. Bize bu sahaya geldiğimizde ya bize düzgün bir futbol oynatın izleyelim ya da oynatamıyorsanız çıkın gidin. Oyuncu da olur, teknik direktör de burada olur.
Nasıl bir maç izledik?
Hakem çok yine haksızlık yaptı. O bu sefer sapıttı yine.
Yine kötü bir hakeme denk geldik değil mi?
Evet. Yine kötü bir hakem. Diğerisi kötüydü, bu sefer daha çok kötü.
Bu sefer daha kötü. Nasıl bir maç izledin bugün?
İlk yarı çok güzeldi. İkinci yarı o kadar güzel değildi. Boş kale kaçırdık ama yine olsun. Teknik direktör çok yedekten aldığında çok geç çıkarıyor. Bir de oyuncuların sarı kart yediğinde yine 70. dakikalarda çıkarıyor. Bir de olsun biz maçı alıp da yenelim, bir de puanımız yükselsin, o yeter.
Teşekkür ederiz. Sen neler söylemek istersin?
Nasıl bir maç izledik?
Güzel maçtı.
İlk öncelikle galibiyetten dolayı tüm oyuncularımızı kutluyoruz. Güzel bir maçtı. Fakat hakemin her pozisyonda elini cebine götürmesi maçın bir taraflı olduğunu bize gösterdi. Şimdi karşıda daha sert müdahaleler olmasına rağmen kartlara hiçbir şekilde gidilmedi. Ama Amedspor'un bütün hamlelerine sürekli sarı kartla müdahale edildi. Bu oyuncuları bir yerde kısıtlıyor. Takımımız adına fazla bir eksiklik yok. Sadece forvette bitiricilik fazla mevcut değil yani. Cagney'i şimdi eleştiremeyiz. Adam maçı koparan golleri attı. Kanat olarak biz sağ kanatta çok etkiliydik. Güzel ortalar gitti ceza sahasına. Ama bitiricilik dediğim gibi. Bitiricilikte de biraz geliştirebilirsek devre arasında inşallah bu takım Süper Lig'e gider. Zaten kadro Süper Lig kadrosu gibi bir şey. İnşallah güzel başarılara imza atar bu kadro. Diyeceklerim bu kadar abi.
Öncelikle merhaba. Sinan Hoca'ya tekrardan hoş geldin diyorum. Ancak şunu kesinlikle belirtmek zorundayım. İnşallah sesim de kendisine gider. Bu röportajı da izler. Şu an bütün büyük liglere bakalım. Hiçbir büyük ligde 3-5-2 ile oynayıp şampiyon olan hiçbir takım göremezsin. Sadece Juventus bir ara şampiyon oldu bu taktikle. Başka hiçbir takım bu taktikle şampiyon olmadı. Biz şampiyonluğu oynuyoruz. Her maç bizim için çok önemli. Özellikle iç sahadaki maçlarda nedense bilmiyorum biz daha çok stresi yaşıyoruz ve stresli geçiyor bizim için. Deplasmana daha rahat takım oynuyor. Ama bence bu taktikten kesinlikle vazgeçmesi lazım. Gelmeden önce biz 4-4-2 oynuyorduk. Bence o zamanki oyunumuz daha iyiydi. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü biz kanatlarımızdan oluyoruz. Mesela Moreno olmuyor. Afena olmuyor. Yani biz kanatlarımızı kullanamıyoruz. Şimdi Murat sağ açık oynayamıyor. Hasan Ali zaten ben bugün canlı gördüm. Yani yürüyecek hali yok gerçekten. Sol açık oynayamıyor. Dolayısıyla bizim kanatlarımız işlemiyor. Merkezinde gidemeyince ister istemez ne oluyor? Biz atak üretmekte sıkıntı yaşıyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle hocamıza sesimiz gitsin. Bu 3-5-2 sevdasından vazgeçsin. Çünkü bizim bununla şampiyon olmamız gerçekten çok zor. Bugün maçı izledik. Hatayspor sonuçta durumu belli, maddi olarak imkanları belli. Çok mütevazi bir takım ama gerçekten hocamıza buradan sesleniyorum. Lütfen bu 3-5-2'den vazgeçsin. 4-4-2'ye dönsün. Kanatlarımızı daha iyi kullanalım. Çünkü bizim çok iyi kanatlarımız var. Ben inanıyorum şu an birinci ligde bizim kanatlarımız kadar iyi olan kanatlar yok. Ben buna çok yürekten inanıyorum. Mesela Moreno gibi, Afena gibi bizim kanatımız var. Hatta ara ara bunu Traore'yi de biz kanatlarda kullanıyorduk ara ara. Çekdar'a daha az süre veriyor. Yani bu süreyi çoğaltması lazım. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Değişikliklere geliyoruz. 90. dakikada 3 tane değişiklik yapıyor. Yani şimdi bence o da tam olarak oyunu okuyamadı. Okuyamadığı için de maalesef o değişikliği geç yaptı. Çünkü kimi çıkarıp kimi koyacağını da bence tahmin edemedi. Bilemedi yani. Maçı tam okuyamadı. Ondan dolayı değişiklikler geç oldu. Maçı kazandık. Bu bizim için çok önemli. Zor da olsa kazandık. Hatayspor'a karşı bence daha farklı kazanmalıydık. Ben öyle düşünüyorum ama İnşallah hocamız dediğim gibi bu 3-5-2 sevdasından vazgeçer.
En azından önümüze daha uzun maçlar var, daha çok maç var. İnşallah bu maçlarımıza daha iyi bir oyunla. Çünkü bizim oyunumuzun öncelikle iyi olması lazım. İyi bir oyunla maçlarımızı kazanmamız lazım. Tekrardan bütün taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Gerçekten statta güzel bir atmosfer vardı. Ama aslında bence statta daha iyi bir atmosfer olması gerekiyordu. Mesela ben şehir dışından buraya geldim. O tribünlerin bence tam anlamıyla dolması lazım. Bu da ufak bir sitemim olsun bütün taraftarlarımıza. Yani gelmeyen taraftarlara diyelim.
Hangi şehirden gelmiştiniz?
Ben Şırnak'tan geliyorum.
Ha, teşekkür ederiz.
Ben neredeyse ikinci ligden beri Amedspor'un bütün maçlarına gelmeye çalışıyorum.
Hoş gelmişsiniz.
Hatta geçen sene kombine bilet bile almıştım. Gelemediğimde buradaki taraftar gruplarıyla iletişime geçip onlara devrediyordum. Ben sıkı bir Amedspor taraftarıyım. Bunu benim şehrimde beni tanıyanlar çok iyi bilir. Ailemle geldim, çocuklarımla falan hepsini getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dediğim gibi biz oradan kalkıp buraya geliyorsak bence o tribünde boş koltukların olmaması lazımdı. Ve tribün bütünlüğünün olması lazım. Aslında burada bazen taraftarların Twitter'da grupları oluyor. Bu space odaları, konuşma odaları oluyor. Bence taraftarlarımızın da artık bu birleşme anlamında bir birleşme sağlaması lazım. Çünkü ben buna yıllardan beri şahit oluyorum. Barikat taraftar grubu bir tezahürat yaparken işte Ultra Ahmet veya Direniş veya Azadi grubu farklı bir şey söylüyor ve gerçekten statta benim istediğim o atmosfer oluşamıyor. Yani taraftar anlamında biz bunu sağlayamıyoruz. Bu da taraftar gruplarımıza bir sistem olsun. En azından biz dışarıdan gelen bu Amedspor sevdalılarına buradan böyle ortak bir kanımız, ortak bir düşüncemizdir bu. Bu da onlara gitsin inşallah. Onlar da bunu duyar. Pardon. Onlar da bunu duyar. Belki onlar da bu konuda bir adım atarlar. Tekrardan teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Evet. Evet, spas.
Spas oldu.
Serkeftin var hem ya.
Sağ. Yani şu an maçtan yeni çıktık. Şu an yani birkaç dakika oldu henüz. İzlenimimiz nelerdi? Oyuncularımızı, oyunumuzu beğendiniz mi? Nasıl bir oyun oynadınız size göre?
Oyunumuzu beğendim abi. Öncelikle taraftarlarımızın ayaklarına kollarına sağlık abi. Güzel bir destek verdiler. İkincisi hakem yanlıydı abi. Hakemi hani onlar tarafından hani sarı kart diye bir şey yoktu. Bizim hemen direktmen sarı kart verildi. Bizim tenezzül etmediği adam düdük çalar. Direktmen şey yapıyordu. İkincisi kaçırdığımız pozisyonlar oluyordu. Direkten dönen toplarımız oldu. Atamadığımız goller oluyor. Doğrudur. Bizim normalde avarajla yani bir gol daha atarsak biz Pendik'in mesela Pendik önümüzdeki hafta oynayacak. 1-0 bile alsa biz 3. sıra düşeceğiz. Normalde ikincide kalacağız. Bundan sonra maçta dediğim gibi abi. Şans bize yana değildi. Öyle.
Teşekkür ederim.
Oyunumuz güzeldi abi. Rica ederim.
Tamam. Sağ olasın.
Allah'a emanet.